Evet, şu an Derince köyünde.
Görümce nedir oğlum ya?
Amına koyayım görümcedir aldı başını gidiyor ya.
Oğlum Derince, Derince. Siz seyretmediniz mi Dabbecin vakasını ya? Manyak mısınız?
Yarram.
Ya görünce değil ya.
Derince bak, seyrettiririm o filmi size.
Kıbledere ya.
Kıble dere yarram.
Ya.
Biz sonrakinden bahsediyoruz.
Tamam bunun üzeri başka demek ki Tolga abi.
Onun dediği başka ya.
Oğlum hayır canım 3'ü diyor bu da bu yanlış amına koyayım.
Gol oldu, gol oldu. Şş.
3 değil.
Evet, şu anda mangal yapıyorlar. Ama kim yaptı belli değil. Evet, bakalım kimmiş.
Ebenin amı yapıyor.
Oo, bizim Abdurrahman amcanın oğluymuş be ya.
Aa, Sare.
Aa bakalım.
Sare.
Sigara ters vermesin ağzıma. Evet, ben Deniz'de. Şafak 94 bu arada.
Deniz değilsin sen salak, Uğur sensin. Deniz abin.
Gerizekalı. Mal. Bu da mal Cafer.
Ben Deniz.
Mal.
<laughs> Ulan helal olsun. Bu adam var ya harbiden eşeği tam yerinden vuruyor ha.
Kendimi tanıtıyorum gerizekalı. Mal kendini tanıtıyor gerizekalı. Evet, bu da arkadaşımız.
Boydan sonra ayakkabım falan çıksın yeni aldım.
<laughs> Ayakkabıyı yeni aldım diyor. Ayakkabıya bak. Evet.
Ne var 100 milyon var.
Bu şapkayı çıkartmaz. Şapkayı çok beğenmiş kendisine.
<laughs> Şapkalı çocuk. Bu kovboyla.
Bu zaten 24 saat patlıyor kendi kendine.
Sen de şarapçı.
Evet, soframız da gördüğünüz gibi.
Sarhoş herif.
Sözde mangala bakacak, etlere bakacak. Oğlum yandı etler be, etlere baksana oğlum. Çevir çevir. <laughs> Video çekiyoruz ama.
Çevir çevir yükletmiş. Çevir çevir artık.
<coughs>
Salakka.
Silmeyin bari bunu.
Bak işte ben gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Aa, şimdi burada bir ufak rakı olacaktı, 10 numara olacaktı işte.
O kadar da sıçma oraya yeter.
Evet, şurası kafemiz. Kulüp.
Orada Özlem'i ayarlamışım hatta.
Kulüp Fox. Evet, bir tane 150 kiloluk bir tane Fox vurmuş şeye, karaya, onu ayarladı Ömer kendisine.
Annesiyle falan şurada bayıldı.
Deniz Aslan'ı ayarlamış.
Fox.
Annesinde <laughs> dolu 250 kiloda.
Paskül ailesi gibi amına koyayım hepsi zaten.
Çadıra bir girdiler, hepsi pert. <laughs>
Bu çadırın biz altını çakmadık. Nasıl duruyor lan ayakta böyle?
Oğlum sıla var kenarda işte.
Çakmadık mı?
He. Altını gömdük mü oğlum?
Yok.
Nasıl duruyor böyle amına koyayım?
Sağını solunu tornavida çaktık oğlum.
Onlar mı tutuyor amına koyayım?
Yok bu oğlum ya.
Hava sıcak ama bugün biliyor musun?
Çerçeve mi?
O iskeletler duruyor ya. Bezle birleşiyor, geriliyor, kalıyor öyle.
Aslında Mami var ya, Mami mangal yapacaktık, ateş yapmayacaktın. Oturacaktık, ateşi sonra açacaktık, etrafına oturacaktık, sohbet edecektik. Şimdi o mangal sönecek.
Aynen ben de onu demek istedim de Mami yanlış anlıyor işte.
Bundan bir şey demedik.
Odun bitti mi?
Aç çevir bakayım etrafını.
Bağırdım oğlum orada nasıl bir şey demedim ya.
Odun bitti mi?
Tabii canım.
Yeter mi hacı o?
Bak ben size de ondan sonra gel götünü sikeyim.
Harbiden odun çok çabuk gidiyor rüzgarda
Kömür var, kömür, kömür.
Yaktım
ya.
Kömür var, kömür atarsın Tolga.
oğlum, yaktım oğlum bir odun benden ama yaktım amına koyayım ya. Bilerek yaktım ama zevkime yaktım Tolga.
Yakmak başka, bir de başına oturup muhabbet etmek başka. Biz ona demiyoruz zaten bir şey.
Tamam zevkime yaktım kardeşim.
Senin amacın oturup muhabbet etmeyecek miydik?